Bediüzzaman Sait Nursi Hazretleri İsa Mesih geldiği vakit onun herkes İsa olduğunu bilmesi gerekmez diyor. Yakın talebeleri ve havvası İsa Mesih'i imanın nuruyla tanırlar diyor geldiğinde. Mehdi'nin en büyük yardımcısı Hazreti İsa'dır. İbni Haldun'da geçiyor. Peygamberimiz söylüyor. Dünyaya inişinde onun rengi, cilt rengi beyazdır. Yani pembe beyaz. Saçları uzun, hafif dalgalı, yani sarışınla hafif kahve karışımı. Ama sarışın hakim. Yüzünde pek çok ben bulunacaktır. Yani çilli. Fırat'ın suyunun kesilmesi bin dokuz yüz yetmiş beş yılında oldu. Mehdi'nin çıkış alametidir. İlk defa Fırat'ın tarihinde, yani üç yüz bin yıllık, dört yüz binlik yıllık tarihinde hiç yok. Bir kere oldu, tek oldu. Fırat'ın suyu kesildi ve bütün gazeteler yazdı Fırat'ın suyu kesildi diye. Afganistan'ın işgali bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında oldu. Peygamberimiz